Şimdi aldığımız paraların faizi kadar biz para basmış olsak bu dertten, bu çileden kurt çıkıyoruz. Hiç kimseye borçlanmadan. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani adamın parasını, doğurgan parasını alıyorsun, bunu doğurtuyorsun, o doğurduğu <laughs> yavruyu ona veriyorsun. Bu milletlere yük getirmiyor ama sen kendin devlet olarak parayı basma kabiliyetini devreye korsan enflasyonu genişletmiş oluyorsun. Hiç unutmayalım, bir defa faiz mutlak surette bir yüktür. Ne yüküdür? Milletlerin efendime söyleyeyim emeğine, üretimine bir yüktür. Artı bir yüktür. Siz 100 lira borç alıyorsunuz, 100 lira da bunun faizine veriyorsunuz. Bu 100 liralık faiz emek için, üretim için artı bir yüktür. Bunu vatandaş çekemez. Vatandaş çekemiyor, toplumlar çekemiyor, o da çekemez. Devletler, o da çekemiyor. Onun için bu faiz yükü altında bütün dünya devletleri inim inim inliyor. O halde devletlerin yapacağı iş nedir? Sonra ortada şöyle bir realite var, şöyle bir gerçek var. Bir insanı ele alalım. Sizin efendime söyleyeyim belli bir tarım araziniz var. Tarım arazisine gidiyorsunuz. 100 dönümlük bir arazide. Kabul edelim ki <clears throat> 5 milyarlık bir tohum ekiyorsunuz. 5 milyar tohum ektiğiniz 100 dönüm araziden sene sonunda sizin topladığınız mal miktarı 15 milyar. Dikkat edin. 5 milyarlık tohum atıyorsunuz, 15 milyarlık ürün alıyorsunuz. 5 milyar tohumu alırken harcadığınız para 5 milyardır. 2, bir de bunun 2 milyar veya 3 milyar ekimine, toplanmasına, şuna buna elden para veriyorsunuz. 7 veya 7,5 milyar cebinizden para çıkıyor. Ama 7 milyar çıkan bu paranın yerine siz bağınızdan, bahçenizden 15 milyar ürün alıyorsunuz. Artı 7,5-8 milyar elinizde bir ürün var. 7 milyarının karşılığında para verdiniz. 8 milyarının karşılığında ürününüz var. Bu ürününüzün karşılığında piyasada para var mı? Para yok. Bu paranın devreye girebilmesi için mutlak surette devletin o senin ürettiğin üretimin karşılığında para kesmesi lazım. Şimdi bunu devlete teşmil edelim. Her devletin bir yıl evvelkinden daha fazla bir milli geliri var mı? Var. Peki bu milli gelir, bu fazlayı siz ne ile beraber telafi ediyorsunuz? Ha, devletler bu aradaki fazlalığı ne ile beraber kontrol altına alır? Emisyonla beraber. Ne kadar? %40 büyüme var. %40 parasını keser. %30 karı var. %30 parasını keser.
Yüzde efendim 70'i bunun paralı elde edildi, para karşılığıdır. %30'u parasızdır. Yani tarladaki üründür. Elimize geldi şimdi. Onun karşılığında devletlerin para kesmesi ekonomide kaçınılmaz bir kuraldır. Şayet bunu siz kesmezseniz bir yıl, 2 yıl, 3 yıl ürün çoğalıyor, para aynı miktarda sayıyor. O zaman 1 dolar diyelim, doları baz olarak alırsak 1 doların karşılığında bir zamanlar bir tane gömleğimiz vardı. İkinci sene bir gömlek daha oldu. Üçüncü sene bir gömlek daha. Beşinci sene gömlek adeti çoğaldı. Gömlek adetleri çoğalınca 1 doların karşısında ne olmuş oldu? 5 tane gömlek olması gerekti. Halbuki emek o derece 1 dolarla devreye girmiyor. Yani üretimle tüketim arasında korkunç bir dengesizlik oluyor. Deflasyon dediğimiz olay budur. Tüccarın elinde, esnafın elindeki mamul bu sefer eksi fiyatına satılmak mecburiyetinde kalıyor. İşsizlik dönemi başlıyor. Yani alım gücü yok. Alım gücünün olması için, evet belki borcun yok ama alım gücün de yok. Alım gücünün olması için arz edilen mamule alacak cebindeki paranın olması lazım. Buna karşılık emisyon genişlemediği için ki Japonya'da, Uzak Doğu ülkelerinde bugün bu kadar yaşanıyor ve deflasyon kaçınılmaz oluyor.